Selamun aleyküm değerli takipçilerimiz. Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz bahçemize. Bir tane yan taraftaki tavuk bizim tarafa geçti. Nasıl bağırıyor Murat? Acaba onların mıdır?
Evet, çünkü hemen bizimkilerle başladı kavga etmeye.
He, çünkü onun cinsi de farklı.
Evet.
O tavuğun.
Başladı. Bizimkiler bırakmadı onu.
He, baksana.
Hemen üzerine fırladılar.
Nasıl geçti bu tarafa? Ha, nasıl bağırıyor? Komşunun tavuğu bizim tarafa geçti arkadaşlar. Şimdi biz de onlara doğru attık, onu verdik.
Nasıl kapatıyorsalar artık tavucağı iyi kapatamamışlar. Yani tavuklarımı göstereyim size arkadaşlar. Bakın yemek getirdik onlara. Evdeki artıkları falan yemediklerimizi çöpe dökmüyoruz. Buraya tavuklara getiriyoruz arkadaşlar. Tavuklarımız da yiyor. Değerli takipçilerim. İşte böyle. Böyle arkadaşlar. Şurayı kapatmam lazım. Heh. Bakın çıkardık onları. Ay çok güzeller. Aha. Burası da bahçede çok güzel arkadaşlar var ya. Her gün gelebilsem de gelsem, burada dursam. İnsanın böyle beyni, kafası dinleniyor burada var ya. Ay bakalım yumurtalarımız var mı arkadaşlar? Gelin yumurtalarımı toplayalım. Her zamanki gibi tavuklarımı çıkardım. Yemlerini verdim. Şimdi de yumurtaları alma zamanı arkadaşlar. Hadi bismillah. Aha. Dur. Niye açılmıyor? Ay pardon. Murat öldürecek beni. Of, yapıştı buraya. Nerede koparacağım ben bunu? Niye yapıştı bu böyle buraya? Heh, tamam. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi bismillah. Oh arkadaşlar maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Anam. Arkadaşlar şuralara da yumurtladılar. Bu tavukla var ya. Bakın şurada da bir tane var. Şurada var. <laughs> Şunun içinde var. Bakalım bunun arkasında da var mı? Bazen böyle hediye yapıyorlar bize. Şöyle. Gelin bunları bir toplayalım arkadaşlar. Şöyle. Beraber toplayalım yumurtalarımızı. Şöyle bir çift. Evet. Bir iki çift. Üç çift. Dört çift. Beş çift. Altı çift. Yedi çift. Arkadaşlar. 8 çift. 8 çift. Bir de şurada var mı? 8 çift, 9 çift, 10 çift. 21 tane yumurtamız var arkadaşlar. Şimdi orada dursunlar. Diğerlerini de alacağım ben. Gelin bakalım ektiklerimiz hiç bitiyor mu? Onları da bakalım biz sizinle beraber. Bahçemiz nasıl oluyor? Arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni diktiğim soğanlar da çıkıyor bakın. Daha geçen hafta diktim onları. Onlar da geliyor. Bakın bunlar soğanlarım. Çok güzel kıtır kıtır yeniyorlar arkadaşlar. Ekmeğin arasında koy ye. Oh. Evet. Hepsi çok güzel arkadaşlar. Bunlar da lahanalarım. Karadeniz'de olup da lahana dikilmez mi? <laughs> Yani sarımsaklarım da büyüyor arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. Şu maydanozlarıma bir daha bakayım. Durumları nedir? Arkadaşlar burada bir şeyler bitiyor. Maydanoz mu, ot mu? Bilemiyorum yani. Bir bitsinler göreceğiz. Bunlar da rokalarım. Rokalarım da bitti. De şurada bir şey bitiyor ama pırasa ekmiştim. Bakalım ne çıkacak oradan. Şunlar da marullarım arkadaşlar. Onlar da geliyor. Ancak bir iki hafta içinde. Bir hafta sonra olurlar bayağı. Öyle düşünüyorum. Yani her şeyi çok güzel arkadaşlar. Doğa çok güzel. Ağaçlar hep çiçek açmış, ne güzel. Erikler. Bu Murat var ya. Açan ağaçlar çiçek açıyor. Onları tutup kesiyor. Ne güzel erik olacaktı bunda. Baksanıza. Kafasını hep kesmiş bunların. Çok yaramazlık ediyor arkadaşlar. Murat var ya. Beni çok kızdırıyor bu konuda. Anlaşamıyoruz onunla beraber. Evet. Böyle işte. Bugün hava durumu burayı çok yağmurlu gösterdi. Elan yağmur yok. İnşallah olmaz. Arkadaşlar böyle yere döküyorum. Yerde daha güzel yiyor tavuklar. Kutunun içinde yemeği sevmiyorlar herhalde. Ben de yere döküyorum yani. Bir tane tavuk geldi bize. Misafirliğe geldi o, artık öyle düşünelim. Misafir tavuktu o. Ama gönderdik onu. Kendi evine gitsin. Kendi evinde dursun. Kızım, niye geliyorsunuz? He? Niye geliyorsunuz? Murat gidiyor mu? Bakayım ne yaptın? Ha. Ha?
Arkadaşlar bizim Murat ustalık yapacak burada. <laughs> Bakın şu domatesleri de aldık arkadaşlar. Tanesi 1 euroydu. 24 tane falan aldık. Onları da dikeceğiz. Bizim domatesler bu sene hiç güzel olmadı. Göstereyim size. Arkadaşların da olmadı. Niye olmadılar bilmiyorum artık. Yani havalar ısınmadı herhalde burada. Ondan dolayı mı olmadılar? Bilemedim. Şimdi seraya getirdim. Ben bunları arkadaşlar seramın içine koyacağım. Belki orada çanlanırlar. Yani bakın bu kadarcık oldular. Soğuk soğuk havalar. Bakın bunlara, bunlar çok güzel. 1 euroydu, ben de alayım dedim. Bugün onları da dikeceğim seranın içine ben. Arkadaşlar Murat ağaçları boyayacak. Ağaçların için boyuyorsun? Böceklenmesin diye mi?
Evet.
Ne için? Daha güzel meyve versinler diye mi?
Evet. Evet.
He?
Evet.
Şu yarıdan aşağı mı?
Hı.
Yarıdan aşağı mı?
Evet, dalların tam şey meyve veren dallardan aşağı.
Şuradan. Şuradan aşağı.
Evet.
Ha. Böceklenmesinler diye. Daha güzel meyve verecekler. Bakın. Bugün Murat'ın işi var arkadaşlar. Büyük işi var Murat'ın. <laughs> Hepsini mi boyayacaksın?
Evet. Herhalde başladım, hepsini yapacağım.
Ha? Şu tavuk nereye gitti acaba komşunun?
Baktım öteki tarafa.
Ha? Nereye gitti orada? Seslemiyor. Bizim tavuklarla bakışıyordu. Evet. Kuş sesleri başladı arkadaşlar. Çıvıl çıvıl var ya. Söylediğim gibi imkanım olsa da her gün burada kalsam. Burası çok güzel. Çok. Var ya. Ne yapacaksın? O kutunun içine mi karıştıracaksın onu? Ha, suda dökmen lazım ona.
Yok.
Ha, dökmeyeceksin mi? O öyle olmaz ki Murat.
İyicene karıştırmak lazım.
Nein, ona su dökeceksin.
Üstüne yazıyor ki hiç su dökmeden.
Ha. Ondan fıs fıstan çıkar mı öyle?
Çıkacak işte bir şey.
Pıs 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 pıs. Sen onu bir daha oku. Bence azıcık su girer ona. Öyle işte arkadaşlar. Karayemişimizi de göstereyim size. Biz karayemiş diyoruz. Taflan deniliyor. Her şey deniliyor işte da. Ne anlarsanız o. Çok güzel var onda. Var ya. Bunun reçeli de çok güzel oluyor. Ben kaynatıyorum bunun reçelini. Çok harika oluyor reçeli. Arkadaşlar şeker hastalarına birebir ilaç. Şeker hastaları yiyebilir onu. Çok güzel. Tavuklarım. Kızlarım. Bakın arkadaşlar ne güzeller değil mi? Ay.
Ben bunları satar keser miyim? Allah korusun. Hiç kesmem. Büyüyünce ne güzel. Muşmula. Muşmula da yeşilledi Murat.
Bana yapacak.
Elmamız. Ondan sonra şöyle aşağılarını göstereyim size azıcık arkadaşlar. Çok güzel. Şu kayısı da çok güzel oluyor. Her mevsime göre meyve ağacı vardır bizim bahçemizde. Dikenden Allah razı olsun. Çayımı demleyeyim. Sobam da çok güzel yanıyor arkadaşlar. Ay. Fasulye kızartacağım. Şimdi ben şöyle göstereyim size. Bir tane soğan doğruyorum ona. Arkadaşlar. Kızartacağım. Sobam felaket yanıyor ya. Felaket. Tavuğa vereyim bakayım. Yer mi? <laughs> Tavuk kapıya geldi arkadaşlar. Kızım niye geldiniz siz buraya? Gidin hadi yerinize gidin. Gidin hadi yerinize. Aşağıki kapı açıktı. Tavuklar geldi yukarı. Onların da canı sıkılıyor. Ne yapsınlar? <laughs> Azıcık kızartayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben bunu tavada kızartacağım. Sobada. Ay gözüme atladı. Uf. Nasıl da açtı.
Şöyle biz. Evet. Şuraya gelsin. Çok güzel pişiyor arkadaşlar. Şöyle yakın alayım sizi. Şöyle. Görün. Sobam da çok güzel yanıyor. Şuraya da et koydum. Pişsin orada yavaş yavaş. Boyadım bitirdin mi Murat?
Az kaldı. Kirazı boyuyorum.
Kirazı. Hı. Şöyle biraz. Nasıl kızarıyor. Ay azıcık oturayım.
Çayım çok güzel kaynıyor burada arkadaşlar. Fukur fukur. Yavaş pişsinler. Kısık ateşte pişsin arkadaşlar. Öyle daha güzel oluyor. Bir seferde haşlamayayım onu. Ay bu köküm arkadaşlar, ben buna su koyuyorum. Su kaynıyor bundan. Rahat oluyor. Yemeklerime döküyorum ondan. Bugün alışverişe gittim. Alışverişimi yaptım. Ondan sonra bir mağazaya gittik. Orada bir düdüklü tencere baktım. Bir arkadaşa, tanıdığımıza tencere aldık oradan. Ondan sonra işte bahçemize geldik. Tavuklarımı çıkardım. Onları yedirdim. Yumurtaları da gösterdim size kaç tane yumurta aldım diye. Bayağı bir yumurtam çıktı yine. Yumurtam var. Bahçede öteberi işler yaptık birazcık. Murat da ağaçları boyuyor. Onlara kireç aldı. Onları boyuyor. Bugün yine bayağı işlerimiz var. Yağmur başladı yağmaya sabahleyin. Güzeldi, yağmur yağmıyordu. Hava durumu da söyledi bugün akşama kadar yağacak diye. Yarın da yağmurlu dedi. Hafta içi güneş vuracak. Hafta içi de ben çalışıyorum. Bana uymuyor. Ters kalıyor bana yani. Ters oluyor bana. Hafta sonu iş yapmak istiyorum bahçemde. Yağmur yağınca da yapamıyorum. Hemen bir haftada diken büyür mü? Hemen dikenler büyüyor, çimenler büyüyor. Kesiyorsun hemen geliyor. Yağmur yağıyor ya. Bir türlü güneş vurmadı bu Almanya'da. Almanya'nın güneşi gelmedi ha. Ay. Evdeki diktiğim domatesleri, biberleri falan buraya getirdim. Evde hiç güzel olmadılar herhalde. Soğuk mu neydi? Biz de evde durmuyoruz akşama kadar kaloriferi yaksam. Sevmediler yerini diyeyim yani. Bu sene olmadılar. Ama herkesin olmadı. Niye olmadı bilmiyorum yani. Sadece benim değil. Benim arkadaşlarım falan da olmadı.
Getirdim onları buraya, dursunlar seranın içinde. Belki seranın içinde olurlar. Haftaya da sıcak olacakmış. Orada dursunlar. Burası daha güzel ışık alıyor. Seranın içi. Bacağım yandı. Soba bir yanıyor ki var ya, bu tarafım kızardı yani. Hı. Pişsin. Ağaçlar hep çiçek açtı. Dökülüyorlar yerlere. Sobanın yanması çok güzel. İnsana böyle huzur veriyor. Ben buraya geldiğimde kafam dinleniyor arkadaşlar. Evde insan kafayı yer. Psikologluk oluyor ya insanlar. <laughs> Bazen hak veriyorum onlara. Evde dura dura kafayı yiyor insanlar. Hı hı. Benim elimden gelse hep burada duracağım. Arkadaşlar bak. Ne güzel kızardı. Şu tarafta azıcık daha kızarsın. Hı hı. Bak fasulye kızardı.
Hı? Hı hı.
Fasulyemiz kızardı diyor. Şuradan az ekmek atayım da. Bir tane yeter mi bize? Biraz şu.
Yeter.
Şunu da fırına süreyim arkadaşlar. Şöyle. O da orada kızarsın.
Televizyon sesi.
Bize diyor açma sesini televizyonu. Olmuyor. <laughs> Murat illa televizyon izleyecek. Televizyon getirdiler buraya. Kardeşi televizyon getirdi geçen hafta. Televizyonumuz da var yani şimdi. Akşam kalacak mı burada?
Ben kalırım.
Kalacak mı? Melisa'yı kandırabilirsek kalalım. <laughs>
Vallahi ben kalırım. Bende sıkıntı yok.
Melisa gelsin.
Siz gidin o zaman ben kalırım.
Melisa gelsin bakalım ne der.
Evet. O kalmaz.
Kandıralım onu.
Yok, o kalmaz.
<laughs>
O hayatta kalmaz.
Peki kalır.
Ama burası benim bence çok güzel bir yer.
Evet.
Ben kalırım.
Süper Murat.
Değişiklik olur.
Şunu suyu değiştirmem lazım.
Neyse. Oh.
Zaten bu gece fazla uyumamam lazım.
Niye?
Gececi haftayı yarın ya.
Aa,
Bir şekilde alıştırmam lazım kendimi.
sabaha kadar duracak gideceğim bir şey.
Yarın akşam.
<laughs>
Ya durma dururum da bu gece bir değişik uyumasam da yarın öğleden sonra uyusam iyi olur.
Ha.
Anlıyor musun?
Murat gececi çalışacak da onu konuşuyor şimdi. Gece gidecek işe. Almanya'da böyle 3 var diye. Sabah, öğle, akşam. Gece bile turu yok burada.
İş çok.
Evet.
İş bitmiyor. 8. aydan sonra daha çok iş varmış.
Anam nasıl şişiyor. Nasıl şişiyor? Harika. Şöyle bir daha göstereyim size arkadaşlar nasıl. Çok güzel. Güzel pişti.
Evet arkadaşlar, bizde yapmacık falan öyle şeyler olmaz.
<laughs> Neyse bu.
Neyse hayatımızda aynen öyle biz de böyle sunuyoruz.
Arkadaşlar. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Hayırlı günler.